Ferdi Tayfur şu anda stüdyomuzda, canlı yayınımızda bizlerle birlikte. Ben hemen kendisine hoş geldiniz diyorum.
Hoş bulduk efendim.
Elma'ya hoş geldiniz her şeyden önce.
Hoş bulduk.
Daha önce böyle bir programa katıldınız mı? Az sonra seyircilerinizle direkt bir irtibata gireceksiniz. Heyecanlı mısınız?
Çok heyecanlıyım. Böyle bir programa katılmadım daha önce. Telefonla falan katılmadım, evet.
Katılmadınız. Peki ben yine seyircilerimizden bir izin isteyerek ilk soruyu sormak istiyorum size.
Almanya'da katılmıştım ama. Buyurun.
Ferdi Tayfur adına ve soyadına yeni bir isim daha eklendi son günlerde, Emmioğlu. Siz ne düşünüyorsunuz bu konuda?
Evet, çok güzel. Çünkü akrabaları kaynaştırıyorum herhalde. Benim sülalem biraz geniştir.
Evet.
Amcalarım var. Teyzelerim var. Halalarım var. Yani sülalem geniştir benim. Sanıyorum bu Emmoğlu'ndan sonra seneye bir de teyzeoğlu şarkısı yapmam gerekecek. <laughs> Daha sonra da halaoğlu şarkıları yapmam gerekecek.
Çok güzel. Böylelikle sizi dinleyenler, hayranlarınız daha çok yakın hissedecekler.
Evet. Evet. Sayın Şemsi Belli'nin bir şiiriydi bu, Emmoğlu. Çok hoşuma gitti. Besteledim ben de, işte halkımıza sundum büyük jüriye.
Evet ve jüriden tam not aldınız.
Evet, teşekkür ediyorum herkese.
Herkes çok severek dinliyor Emmioğlu'yu.
Teşekkür ederim.
Hemen isterseniz seyircilerimize geçelim. İlk seyircimiz Ankara'dan Sayın Emine Aynur. Merhaba.
Merhabalar. İyi akşamlar.
Evet, hemen sorunuzu alalım.
İyi akşamlar.
Öncelikle ben Ferdi Bey'e iyi akşamlar diliyorum.
İyi akşamlar diliyorum.
Ve onu gerçekten çok sevdiğimi belirtmek istiyorum şu anda.
Teşekkür ederim.
Ferdi Bey'den bir ricam benim. Şu anda <laughs> çok heyecanlı olduğum için kusura bakmayın.
Ben de öyleyim. <laughs> Evet.
Herkes heyecanlı sanıyorum.
Ben yeğenim olacak yakında, kardeşimin. Ben bir erkek ismi ve bir kız ismi rica ediyorum. O vermiş olacak ismi. Bebeğimizin ismini o takmış olacak. Yani şu anda düşündüğü bir erkek ve bir kız ismi.
Evet, bu çok büyük bir mutluluk sanıyorum, değil mi?
Rica etsem yani <laughs>
Vallahi çok büyük bir mutluluk ve çok da büyük bir mesuliyet. Benim için ayrıca çok büyük bir şeref. Ben sizin yerinizde olsam herhalde Ferdi koyarım. Ya da oğlan olduğu zaman Ferdi Tayfur koyarım. Beni duyuyor musunuz?
Kız olursa tabii duyuyorlar şu anda sizi.
Kız olunca Funda koyun,
Funda.
Tuğba koyun, Tuğçe koyun. Yani biraz alternatifli olsun isimler.
Evet. Çok güzel alternatifli isimler sundu size Ferdi Bey. Sanıyorum birisinden birini mutlaka kullanacaksınız. Hemen İstanbul'dan ikinci seyircimiz Dilek Turan sırada. Merhaba.
Merhaba. İyi akşamlar Ferdi Tayfur.
İyi akşamlar efendim.
Bir sorum var. Daha önce televizyonda arabesk müzik yasaktı. Şu anda ise kanallar aracılığıyla sizleri, yani arabesk müziğini dinleyebiliyoruz.
Evet.
Daha önce yasak olan programdaki duygularınız, yani izleyemediğiniz zamanki duygularınız ve şu andaki duygularınız nelerdir? Öğrenebilir miyim? Teşekkür ederim.
Öncelikle ben özel televizyonlara teşekkür etmek istiyorum. Bu vesileyle de bu akşam Elma programını yapan arkadaşlarımıza da teşekkür ediyorum. Teleon'a teşekkür ediyorum.
Sağ olun efendim.
Çünkü halkın çok büyük bir coşkuyla dinlediği bizleri sizlere yakınlaştırıyor, getiriyor. Yasaklı, aslında yasaklı değil bu. Benim dışımda herkes çıkıyor da ben çıkmıyordum. Bunu açıklamasını bekliyorduk çıkmadığımız televizyonlardan ama açıklamada gelmiyordu. Mesela ben bunu çok güzel anlatmak isterim ama herhalde zamanımız yetmeyecek.
Evet, zamanımız kısıtlı.
O bakımdan bu soruyu da böylece geçiştirmiş olayım. İnşallah yani yasak diye bir şey yoktur.
Ama şu
Seçme vardır herhalde, seçiliyorlar, sanatçılar seçiyorlar herhalde. Başka bir kurul vardır herhalde. Daha çok bu işleri bilen bir kurul vardır, seçiyorlardır.
anda mutlusunuz değil mi?
Çok mutluyuz, evet efendim. Teşekkür ederim.
Sıradaki seyircimiz İstanbul'dan Ferhat Güler. Merhaba, iyi akşamlar.
İyi akşamlar efendim. Ben öncelikle sizlere çok çok teşekkür ederim böyle bir programı yayınladığınız için.
İyi akşamlar.
Biz teşekkür ederiz.
Çünkü bizler Ferdi Tayfur'u gerçekten çok seviyoruz. Bu kendisini dinleme olanağına maalesef TRT'de erişemedik. Sizlerin sayesinde Elma programında eriştik. Tekrar teşekkür etmek istiyorum.
Biz teşekkür ederiz.
Ben Sayın Ferdi Bey'e şunu sormak istiyorum. Kendisi yaklaşık 15 yıl belki de daha fazla bir zamandır zirvedeler. Ve eminiz ki bir ömür boyu zirvede kalacaklardır her zaman. Şunu söylemek istiyorum. Acaba bu zirvede kalma olayını nasıl başardılar? Neye borçlular? Ben şunu da söylemek istiyorum. Kendilerinin gerçekten hit olabilecek birçok parçaları var. Örneğin Merak Etme Sen, Çeşme, Durdurun Dünyayı, Bana Sor, Bizim Sokaklar ve Unutmak İstiyorum ve daha niceleri. Bu parçaları seçerken neye dikkat ediyorlar, neye önem veriyorlar, neyi düşünüyorlar? Ben bunu öğrenmek istiyorum. Ayrıca bu parçalarda dikkat ettiğimiz bir nokta var. Kusura bakmayın, belki biraz uzun oluyor ama
Soru içinde soru çıkarttın.
evet, kusura bakmayın, lütfen bağışlayın beni.
Tebrikler.
Sözlere dikkat ettiğimiz zaman Sayın Ahmet Selçuk İlkan ismine rastlıyoruz. Ve gerçekten çok güzel, çok başarılı çalışmalar görüyoruz bunun sonucunda. Biz bu çalışmalarının devam edeceğine inanıyoruz. Gerçekten çok güzel şarkılar üretiliyor. Son soruma gelmek istiyorum. Sayın Ferdi Tayfur Acaba yeni kasetini ne zaman piyasaya sürecekler ve yeni şarkılar, hatta hit olmaya aday şarkılar acaba dinleyebilecek miyiz?
Ben hemen bir şey hatırlatmak istiyorum. Bu bir canlı yayın.
Buyurun efendim.
O yüzden sorularımızı kısa tutmakta yarar var.
Evet, haklısınız.
Şimdi isterseniz son sorumuzdan
Toparlıyorum. Son olarak şunu söylemek istiyorum.
Ben hemen toparlayayım. Zirvede kalmayı neye borçlusunuz dedi sevgili seyircimiz.
Toparlıyorum. Son kasetiniz gerçekten mükemmel. Bana yıldızların hakimiyetini verseler hepsini gökyüzünden söküp kasetinizi yapıştırmak isterdim. Çok teşekkür ederim. İyi akşamlar efendim.
ben de çok teşekkür ederim.
Çok güzel, teşekkürler.
Sağ olun.
Hemen toparlayalım. Zirvede kalmanızı neye borçlusunuz dedi.
Bir defa ben halkımı çok iyi tanıyorum. Halkın içinden geldim. Halkımı çok iyi tanıyorum her şeyden önce.
Parçaları seçerken neye dikkat ediyorsunuz?
Parçalar seçerken bir seçim yok. Tabii oturuyoruz. İşte Ahmet Selçuk'u da sormuştunuz. Ahmet Selçuk Erkan'la bir ekibiz biz.
Evet.
Yıllardan beri beraberiz. Beraber çalışıyoruz. O da büyük bir şair. Günümüzün genç şairlerinden. Bu şekilde seçiyoruz yani şarkıları.
Ne yeni kasetiniz için soru sordum.
Yeni kasetim zaman veremem çünkü Emmoğlu'nu geçecek bir kaset yapmak zorundayım. Yani Emmoğlu'nu yaptım diye şimdi Emmoğlu'nun gölgesinde kalırsam, Emmoğlu'yla beraber kalırsam biraz gerilemiş olurum. Ben bir şeye dikkat ediyorum. Hep ileri, güzelleri yapmak, güzel müzik yapmak, ileri gitmek istiyorum.
Evet.
O bakımdan zaman veremiyorum.
Teşekkür ediyoruz seyircimize. Sanıyorum cevaplar yeterli oldu.
Evet.